Evet, şimdi bu videomuzda da e, full adder'ı implement edelim. üç tane girişimiz var. A, B, C in. Çıkışlarımız sum ve carry veya carry out da diyebiliriz. E, zaten e, denklemlerini çıkardık. Sum, A X O R B X O R C. Carry out ise A B artı B C artı A C. Şimdi bir odamıza gelelim. Ee, yeni bir proje oluşturmuyorum. Bir önceki videomda da bahsettiğim buydu. Direkt buradan yeni bir source ekliyorum. Create Design Source'tan. Ben create file diyelim. Sonra buraya da şöyle küçük harfle yazalım. Full adder yazıyorum. OK'ye basıyorum. Şöyle finish diyelim. Şunu çıkartalım. Biz kendimiz oluşturacağız. Evet. Burada full adder'a girelim. Şurayı temizleyelim. Daha sonra şu kısmı kapatalım. Giriş ve çıkışlarımızı yazalım. A olacak. Klavyemi İngilizce yapıyorum. B olacak. C in olacak. Sum olacak. Ve carry olacak. Daha sonra input ve outputlarımızı yazalım. Input olarak şöyle alalım. A var. B var. Bir de C in var. Output olarak ise şöyle bunları da output yaptık değil mi? Evet. Ee, burada nelerimiz var? Burada da sum ve carry'miz var. Evet, artık assign'larımıza geçebiliriz. Ee, assign'lar olarak sum ve carry'i assign edeceğiz. Assign sum diyorum. A X O R B X O R C in. Daha sonra ikinci assign'ımız carry. Bu da parantez içinde yazalım. A and B. Daha sonra OR'la topluyoruz. B and C OR A and C. Evet. Carry'miz de bu şekilde. Eğer sağ tıklarsanız format document derseniz bu yazdığımız kodları formatlayacaktır. Tabi bunu bazı extensionlar ile yapıyor sanırsam. Şöyle bir verilog yazalım. Ben daha önceden bunları kurmuşum. Siz de belki bunları kurabilirsiniz.
Evet, şu var. Verilog H D L, bir de verilog H D L bu varmış. Bu ikisini kurmuşum ben. Yani otomatik tamamlama olsun. İşte bu dokümanı formatlama olsun. Bu extensionlar ile sağlıyor. Evet, e, kodumuzu yazdık. Şimdi bunu alalım. E, bir önceki videomuzda yaptığımız gibi e, ChatGPT'ye yapıştıralım. Bunda da yeteri kadar şekilde içeren test bench oluşturur musun yazıyorum. Evet, bir önceki videomuza benzer şekilde e, test case'leri oluşturdu ve ekrana display de etti. Şimdi bunu alalım. Ama tavsiyem kesinlikle bunları inceleyin. E, bazı hata çıkabiliyor. Tabii ki önce şuradan add sources diyoruz. Daha sonra simulation dosyasını eklememiz gerekiyor. Full adder T B yazıyorum. OK'ye basıyorum. Finish'te basalım. Evet, daha sonra e, buradaki full adder dosyasına geçmeniz gerekiyor. E, bunu çift tıklayarak veya set as top yaparak da yapabilirsiniz. Eğer half adder'da kalırsa e, run simulation dediğinizde half adder'ı simüle eder. Full adder etmez. Evet, çift tıkladım ve V S Code'da açtım. Şimdi buraya yapıştıralım. Şöyle bakalım. Tekrardan design under test oluşturdu full adder'dan. Ve test case'leri buraya yazdı. sekiz adet, üç tane input'umuz olduğu için sekiz adet yazdı. Daha sonra buraya da display yaptı. Şimdi Vivado'ya gelelim. Ve run simulation yapalım. Burada full adder T B'de olduğu için simulation bunu simüle edecektir. Ama biz şurada isterseniz bunu da set as top yapalım. Full adder'da olduğumuzu gösterelim. Daha sonra ise run simulation'a basabiliriz. Evet, bir tane hata aldık. Bakalım. Evet, şimdi bu dosyaya gitmemiz gerekiyor. Bu dosyaya gidelim.
Evet, burada bulunan log dosyasına giriyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi C is not declared demiş. Biz bir yerde C yazmışız. Full adder, full adder V dosyamızın onuncu satırındaymış. Evet, bunu düzeltelim. Evet, burada C yazmışız gerçekten. Bunlar C ne olacak? Kaydedelim. Şunu da kapatalım. Tekrardan bir run simulation yapalım. Acaba test bench'te doğru mu yazdı, ona bakalım. Ha, evet, burada doğru yazmış. Evet, şimdi e, simulation dosyalarımız açıldı. Şuradan büyütelim. Şöyle en başa gelelim. Burada yine başta bir delay koyduğu için bu şekilde oldu. Evet, şuradan bakmaya başlayabiliriz. Şimdi burada sıfır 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 iken sıfır sıfır, sıfır sıfır bir iken bir sıfır doğru. sıfır bir sıfırda bir sıfır doğru. sıfır bir birde evet carry'miz bir, sum'ımız sıfır. Burada da carry'miz bir. Yok. Burada sum'ımız bir, carry'miz sıfır. Tamam. Burada ise sum'ımız sıfır, carry'miz bir. Evet. Şuna bakalım. Burada bir bir olduğu için yine e, sum'ımız sıfır, carry'miz bir. Üçü de bir olduğunda hem sum bir hem de carry bir. Bunu truth table'dan da görebiliriz. Evet, buradan da kontrol edebilirsiniz. Şimdi buradan çıkalım. Şöyle şu delay'i de silelim. Bu delay'e gerek yok. Tekrardan bir run simulation yapalım. Burada hepsini yazmış mı? iki, dört, altı tanesini yazmış. Evet, buradaki değerleri de kontrol edebilirsiniz. Şimdi eğer simülasyon yapıp bitirmek istiyorsanız buraya kadar yapmanız yeterli. Ama post synthesis simulation, işte timing gibi analizleri yapmak istiyorsanız run synthesis yapmanız gerekiyor. Veya karta da yüklemek için zaten run synthesis yapmanız gerekiyor. Biz tabii karta yüklemeyeceğiz.
E, sadece e, run syntax yapıp post simulation'da yapalım. Hatamız var mı görelim. E, bazen e, buradaki behavioral simulation doğru olabiliyor. Hata çıkmayabiliyor ama syntax yaptıktan sonra e, bu post syntax'de hatayla karşılaşabiliyoruz. O yüzden run syntax yapmamız da önemli. Biz bir önceki videomuzda half adder için yapmadık. Orada bir hata çıkacağını zannetmiyorum ama yaparsanız daha iyi olacaktır. Şimdi buradan cancel diyelim. Şimdi bir de post syntax simulation yapalım. Evet, bunu beş olarak açtı. Şöyle büyütelim. En başa gelelim. Evet, şöyle bir göz ucuyla bakalım. Bir hatamız yoktur umarım. Evet, ayrıca buradan şematiğe de bakabiliriz. Şematiği de açalım. Evet, girişlerimiz bufferlanarak gelmiş. Üst kısımda carry işlemleri, aşağı kısımda ise sum işlemleri yapılmış. Daha sonra tekrardan bufferlanarak çıkışlara verilmiş. Evet, buradan şunu kapatalım. Run implementation'da yapabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi uzun sürdüğü için her videomuzda bu işlemleri yapmayacağız. Sadece birkaç videomuzda bunları yapacağız. Şimdi buna da cancel diyelim. Şöyle şematiğine bakalım. Bu da şematiğimizde görüyorsunuz. Ayrıca burada power tüketimi olsun, timing olsun, bunları da inceleyebilirsiniz. Artık bir sonraki kısmında input output'ları vermediğimiz için, constraint file oluşturmadığımız için hata verecektir. Şimdi şunları bir kapatalım. Burada en sonda da özeti görmemiz gerekiyor. Özete de bakalım. Syntax is complete. Implementation gördüğünüz gibi complete. üç tane warning'imiz varmış burada. Bunları da inceleyebilirsiniz. Evet, burada biz clock kullanmadığımız için clock'un tanımlanmadığını söylüyor.
Evet, farklı sekmelere giderek incelemeler yapabilirsiniz. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Oldukça faydalı olacaktır. Biz de ilerleyen videolarımızda bu e, timing kısmına e, bakmamız gereken yerlere ihtiyaç duyacağız. E, o zaman geldiğinde bunları da inceleyeceğiz. Evet, bu videomuzu da burada bitirelim. Bir sonraki videomuzda ise half adder kullanarak full adder implementasyonu yapacağız. Diğer videomuzda görüşmek üzere.